Hadi dedim, geçen onlar geldi. Bu sefer de ben gideyim. Hem iadeye ziyaret yapmış olurum hem de iki gün tatil yapar dönerim diye düşündüm. Amerika'ya gittim dostlar. Neyse. Havalimanına indim. Tam taksiye bineceğim, bir tane araba yanaştı. Böyle lüks bir marka. Bir baktım şu ünlü telefon firmasının C E O'su yok mu? O. Neymiş efendim? Geleceğimi duymuş da beni karşılamaya gelmişmiş. Hikaye. İşte imza almaya çalışıyor, çok belli. Neyse. Bindim arabasına. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Anlatıyor işte bizim de şu hedeflerimiz var. İşte şöyle planımız var. İlla reklam filmimizde oyna falan. Oynarsın oynamam, yaparsın yapamam. Sonuç olarak beni ikna edemedi. Ama iki günümü de zehir etti. Hay salmıyor da, misafirimsin işte, yok hayatta bırakmam. Hayır o değil. Gidemedim de adamların yanına ziyarete. Onlara da ayıp oldu. Duymuşlar geldiğimi bir de haberlerden. Bir sürü trip attılar. Tatil de yapamadım. Çok sinirliyim bugün. Çok. Ne dertler var değil mi ya? Keşke herkesin derdi <laughs> böyle olsa. Bu arada sizi bu videonun başındaki kişiyle tanıştıracağım. Çok yakında tanıştıracağım. Bilginiz olsun. Bugün ne yapıyoruz? Bugün on bir Ağustos Perşembe, beşinci bölümümüzü çekeceğiz. Güzel olacak diye düşünüyorum. Çünkü bugün Delos Farm'ı deneyeceğiz. Farklı slotlar deneyeceğiz. Sohbet edeceğiz. Ama ben öncesinde şunu görmek istiyorum. Şimdi D C P'imizin bitmesine ortalama yirmi üç gün kaldı. Yani biz altı gündür oyundayız. Bir gün fire vermiştik. Ben şunu görmek istiyorum önce. altı gün boyunca biz ne, ne kastık? Neredeyiz? Bir kasamızı bir açalım. Bir bakalım hangi konumdayız şu anda, onu bir görelim. Yani fena durmuyoruz aslında. Şurada bir tane artı yedi V B'miz var. Geçen basmıştık. Bakalım burada, burada bir tane artı bir V B'miz var. Hatta şunları da ekleyelim. Bunları, bunları bilmiyorum ya. Basar mıyız? Şunlar var. Şunları şöyle koyalım. Gemlerimiz var. Bu gemleri satarız muhtemelen. Bir de ağaç S C'lerimiz var. Bunlar da satılacak. Trina, Trina da satılacak. Şu, şunu kullanmıyoruz zaten. Bunu hatta en arka sayfalara koyalım. Şuraya. Bu ne? Aa, çö-, aa, bunu nereden almışım acaba? Neyse dursun burada. Bunu kullanır mıyız bilmiyorum. Yani şu an madende durumlar nasıl arkadaşlar? Maden, e, mantıklı mı sizce? Yapalım mı maden? Bir yorumlarda, e, bana belirtebilirseniz çok sevinirim. Nakit paramız var. Bunun da bir altı emini koyalım. Şimdi bir Delos'a geçmek istiyorum. Bir bakalım slot bulabilecek miyiz orada kendimize. Bu arada kitaplarımız bitmek üzere. V I P K'de de kalmadı. Ve bir empara aldık bankadan tekrardan. Bir kitapları depolayalım bakalım. iki yüz tane sığabilir mi üstüme? Sığamaz. yüz tane deneyeceğim. Aynen oldu sanırım.
Şimdi Delos'a geçelim. Tabi saate bakmadım ben. E, J R gelmek üzere. J R'den sonra geçeceğiz Delos'a. Bu arada yedi günlük kanadımızın süresi ne yazık ki bitmiş. E, bu haliyle atağımız ne kadar fark etti? iki bin üç yüz on iki diye yanlış hatırlamıyorsam. bin dört yüz seksen yedi olmuş. Kitap bastığımız zaman da iki bin yüz elli bir olmuş. Yani işte biraz kötü. Biraz kötü. Şu eventlerden sanıyorum şuraya Solar Tato gelecek. E, onlara bir bakalım da olmazsa bir Solar Tato ile destekleyelim burayı ya. J R'den sonra görüşürüz. J R'yi beklerken günlük görevlerimizi de yaptık. Güzel oldu. Ve papaz her zaman pilav yemiyor tabii. Bugün kaybettik. E, moblardan sadece bunlar düştü. Sağlık olsun. Delos'a geçiyoruz şu anda. Birkaç tane slot denemek istiyorum Delos'ta. Manticore'ları denemek istiyorum. Bildiğim kadarıyla o yedi sekiz K para veriyordu tanesinden. M S atıyordu diye hatırlıyorum ama bu levelde bakacağız. Bu arada yüzde doksan yedi oldum. Ben seksen üstüne kasmaya karar verdim. Çünkü çöp slotlarında çok fazla vakit geçiremiyorum artık eskisi gibi. Daha çok C Z'de takılıyoruz. E, bir Delos'a bakalım. Delos belki karlı gelirse artık Delos'u da e, root planımıza dahil ederiz. E, burası M S de atıyor diye biliyorum ama tam emin değilim. E, bu arada T S ile alakalı bir şey söyleyeceğim. Gene D K kullanacağım ama şimdi elle kastığım için sanki D K biraz daha seri gibi geliyor bana. Uruktron biraz daha yavaş kalıyor. Genie ile sanki daha mı iyi Uruktron bilemedim ama ben elle kastığım için çok verim alamadım arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden gene D K kullanacağım. Oo, zehiri çok fena atıyorlar bunlar. Ölmezsek bari. Bakalım bir drop aldıkça göstereceğim. T S'mizi yeni bastık. Buradan takip ederiz. M S gelir mi bilmiyorum. İnşallah gelir ama buradan Best Boost vesaire bir şeyler alırsak efsane olur. Ha, bugün şu derdim yok. İşte farm atacağım, işte şu kadar para kasacağım derdim yok. Bugün slot göstereceğim sizlere. Hem ben de denemiş olurum. Kendimize yeni bir alternatif edinmiş oluruz. Bakalım inşallah verimli bir slottur burası. Deneyeceğiz. Yani dört beş tane mob kestim. Daha aslında geleli bir dakika oldu ama e, kutudan hiçbir şey atmıyor. Bakar mısınız? Şimdi normalde bir yedi sekiz K bizim buradan para almamız lazım ama ne yaz... Aa, aldık. <laughs> Bunu video çekerken gör <laughs> çok iyi oldu. Yeşil çemberin dışındayken canımız çok fazla gidiyor çünkü zehir vuruyorlar. Ee, içeriden atak yaptığımız zaman herhangi bir problemle karşılaşmıyoruz derken evet. Ya ben niye bugün sürekli yalancı durumuna <laughs> düşüyorum acaba ya? Bir saniye şunu da bir keseyim. Herhalde ha, yanında başka bir mob da olmaması lazım. Öleceğiz, öleceğiz kesin. Heh. Herhalde yanında başka bir mob olmaması gerekiyor. Ama şimdi şöyle bir durum var. Ortalama altı yedi K para atıyor. Fakat bu slot bize biraz masraflı gelecek. Çünkü Helis kullanıyoruz. üç yüz elli M P götürüyor. Bunu amorti edebilmemiz için üç bin beş yüz civarında bir demeç vurmamız gerekiyor. Fakat bizim vurduğumuz demeç çok az kalıyor bunun yanında. iki bin iki yüz, hadi R'de vursak iki bin üç yüz iki bin beş yüz bandında. Dolayısıyla pot harcıyoruz.
Ee, yani aldığımız altı yedi K'nın aslında bir önemi kalmıyor. Hani bir tane M S için de burada farm yapmak mantıklı mı? Kesinlikle değil. Hani o yüzden burayı çok tutmayacağım. Direkt çıkıyorum buradan. E, bu muhtemelen bunu masrafsız döneriz diye düşünüyorum ama bir bakalım. Teyit edelim. üç bin iki yüz. Aynen. Aynen masrafsız dönüyoruz. Ne kadar atıyor tanesinden? Ortalama yedi. yedi K, yedi sekiz K civarında bir para alacağız. Güzel. E, T S'mizin yaklaşık bir yarım saati var. bin beş yüz elli üç paramız var. Bir not edelim şuraya. bin beş yüz elli üç diyelim ve bakalım yarım saatin sonunda elimize ne geçecek hep beraber göreceğiz. Yani kesme hızımız güzel, fena değil. Hatta şöyle huzurunuza bir deneme yapalım. Seri kesiyoruz gibime geliyor. Çok da az vuruyor. dokuz K'ya kadar çıktı nakit parası. Malis'te kesilecek tabii muhtemelen. Çünkü dediğim gibi masraf etmemek önemli burada. Evet, yarım saat sonra görüşürüz dostlar. Yarım saatlik farmımız bitmek üzere ama ben beğenmedim. Niye beğenmedim? Birincisi getirisi çok az. Ortalama neyle gelmiştik biz buraya? bin beş yüz elli üç ile gelmiştik para olarak. iki bin beş yüz yetmiş sekiz yani bir M kasmışız hemen hemen ve otuz yedi tane mana potumuz vardı. ona düşmüş. yirmi yedi tane mana pot harcamışız. Bir de ufak tefek çöpler getirmiş bize. Artı şu Solar Light'tan geldi on bir tane. Bunlarla bir tane tato alacağız şimdi yedi günlük. altı tane de A B C'miz var. Değer mi? Yani C Z'de farm atmayan ya da ne bileyim Esland'da slot bulamayan kişiler için yani denenebilir. Centaur'a geldik şimdi. Bunları biraz zorlanırız keserken çünkü debuff atıyorlar ama gene de bir deneyelim. Kesebiliyorsak en azından buranın da droplarını görmüş oluruz. Ve buranın da M S drop'u vardı ama benim levelimde var mı emin değilim. Bir bakalım kesebilecek miyiz? Zorlanacağız gibime geliyor ama bakalım. Aynen debuff o zorlanırız ya. Hiç riske girmeye gerek yok. Bence burayı boş geçelim arkadaşlar. Burası sıkıntılı çünkü. Ölmezsek iyi. Aynen. Başka slot bakalım kendimize. Delos'ta kendimize uygun farklı bir slot bulamadık. E, dolayısıyla şu solarları kırdırmak için buraya geldim ama bu da random atıyormuş. M S attı. Olsun, günde bir defa hakkımız varmış. Bunu e, solar tattoo alana kadar devam edeceğiz kırdırmaya. İnşallah bir gün düşecek. Günlük trek haklarımız vardı. Onları da yapalım bu arada. Onlar da bir çıksın aradan. İlk hakkımızın dördüncü katından bir tane V B aldık. İkinci hakkımızdan bir V B daha geldi. Bir V B daha geldi son hakkımızdan. Gayet iyi. Ve bugünkü draki haklarımızı bitirdik. Güzel üç tane V B'miz var. Bir tane M S düştü az önce. iki tane de kırdırmalık shell'imiz oldu. Şöyle bir koyalım şunları da. Bunları da kırdıracağız. Az önce bir şey öğrendim. Eğer doğruysa çok ama çok işimize yarayacak. Şimdi dostlar bu Knight Online'ın bilmem kaçıncı yıl dönümü etkinliği vardı ya. L'den şöyle bir item geliyordu. Şimdi bunu bir alıyoruz.
Sonrasında burada diyor ki e, War Hero Wing alabilirsin diyor otuz günlük V I P Manager'dan. Yani sanıyorum şu bir Event Wings Voucher diyoruz. otuz günlük kanat diyoruz. Ve şu itemin ismini seçiyoruz. Sanırım geldi. Bakalım. Evet, güzel oldu. Hakikaten güzel oldu. Yeniden oyuna döndük. <laughs> Güzel oldu. Bugünü burada noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Yeni bir günden herkese merhaba dostlar. Bugün Gargoyle'dayız. Bir saat boyunca buradayız hemen hemen. Ortalama J R'ye bir elli dakikamız var. Dün kastıklarımız çok fazla değildi. Gerçi hesap kitap işine girmeyeceğim. Slot gösteriyorum şu anda ama V I P K'imiz... Aa, bunları dünden satmayı unutmuşuz. Neyse satarız bunları da. Şöyle T S'mizi bir basalım. Slot'a başlayalım. E, slot kesme hızımız fena değil. Güzel kesiyor. E, D J flash basmayı unutmuşuz. Hemen basalım. Aynen. Yani slot kesme hızımız güzel. Bir bakalım drop aldıkça gösteriyor olurum. Geçen on altı dakikanın ardından ilk besimizi aldık. Güzel oldu. İlk R P R'miz geldi. Şu üstümüzdekileri bir de dünkü Flame Rock'tan kastıklarımızı da satalım. otuz dakikanın sonunda bir tane M D geldi. Hemen ardından bir M D daha geldi. Son yirmi dakika kala bir tane B E S daha aldık. Geleli kırk iki dakika oldu. iki B E S iki M D'miz var. E, bitimi on sekiz dakika kalmış fakat J R'ye çok az kaldı. Ufak bir mola verip ardından J R'ye geçeceğim. Ne yazık ki J R'yi bugün de kaybettik. Moblardan sadece bir tane Blue Gem aldık. Onu da V I P K'ye koyalım. Hatta bugün kastıklarımızla birlikte ondan sonra farm'a devam. Şöyle bir C Z'ye bakmak istiyorum. Belki bir Evil Wizard keseriz. Onu bir göstermek istiyorum size. Biraz zor oluyor ama aslında oradan bir drop alsak efsane olacak. Bir tekrardan deneyelim istiyorum orayı. Çantamızda bir tane int S C vardı. Hatta onu da basacağım. Bastım. Bir de kitap basalım. Atağımız ne oldu? iki bin dört yüz altı. Biraz zorlanacağız ama bakalım drop düşecek mi? Birkaç tane kesmek istiyorum. Ben buraları hızlandırırım sizler için.
Başka bir slot baksak iyi olacak sanırım. Vaktimizi harcamayalım burada. Boş bir golem slotu buldum. Ee, saat on yirmi geçiyor. Bir bakalım, deneyelim. Güzel, aslında bunu malisiz kesebiliyorum. Ama masraf edecek miyiz? Etmeyiz muhtemelen. Çünkü aynen mana potu da atıyor. Gerçi malisiz de bir denemek isterim. Bir de böyle bakalım. Yani daha seri. En azından buradan da T S kasacağız muhtemelen. Ee, M S atıyor muydu tam hatırlamıyorum ama atıyorsa da görmüş oluruz. Evet, ilk T S'mizi aldık hatta. Yani fena değil. Ee, İnşallah darlamaya gelen olmazdı. Buradan bir şeyler çıkartırız bugün. Yeni bir drop aldıkça ara ara video kaydına girmiş olurum. Slot çok seri değil. Ee, çok çabuk ölüyorlar. Çok çabuk öldükleri için de çok fazla bekliyorum. Yani troll tarafında T S kasmak daha sağlıklı gibi duruyor ama bakalım. Çünkü slot yetmiyor burada. Yan iki slot da dolu. Ee, burada da çıkmasını çok bekliyorum. Bayağı bir darladılar burada. Ortalama bir yirmi dört dakika olmuş geleli. altı tane T S almışız. Farklı bir slot bakacağım. Yani yirmi dört dakikada bir iki sefer herhalde town'dan gitmişimdir oraya. Sinir oldum. Ee, farklı bir slotla devam edelim o zaman. Bir Solar Tota alır mıyız buradan acaba? Deneyelim. Dün M S atmıştı. Bugün ne attı? Harika. Gözüm şuradaki M S'lerde. E, aklım burada. E, bir drop alır mıyız acaba? Hadi bir deneyelim. Artık M S'lerde tüm mobları keserek ilerliyorum. Çünkü seksen bire kasma gibi bir derdim var. E, onu da şey için istiyorum. Bu B D V'lerde sanıyorum seksen bir levelden sonra mavi kutu veriyordu. E, en azından gece iki B D V'sine gireriz. ikideydi yanlış hatırlamıyorsam. E, ben hatta onun bir saatlerini öğreneyim. Sizlerle de paylaşayım. Belki bilmeyenler vardır. Hatta aldım. E, siz şu anda ekranda görüyorsunuz güncel saatleri. Yani elimizden geldiğince girmeye çalışıyoruz kendimize uygun olanlara. Ee, ama tabii hepsine giremiyoruz ne yazık ki çalıştığımız için. Bir tek dediğim gibi pazar günleri izinli olduğumdan tabii orada da farklı işlerim oluyor haliyle. İlk M S'yi de boş geçiyoruz. İkinci M S de boş ne yazık ki. Günlük direkt haklarımıza da girelim, boşa gitmesin. Ardından da Folk'ta birkaç önemli bilgi vermek için tekrardan görüşmek üzere diyelim. Bir gün o drop'u alacağım dedim değil mi? <laughs> Çok iyi oldu ya. Üstüne de hemen bir V B'yi aldık. İkinci ve üçüncü haklarımızı da boş geçirdik ama olsun. Biz bugün buradan istediğimizi alarak ayrılıyoruz.
Evet, dün ve bugün aldığımız dropları şöyle bir üstümüze bir alalım. Yani gene fena değiliz. Zaten bu bölümde amacımız farm değildi. Hem slot tanıttık hem biraz sohbet ettik. Ee, bu bölümden sonra biraz daha işleri ciddiye bindirmeyi düşünüyorum. Hani en azından artık bir pazara inelim çünkü bankamızda epeyce satılacak miktarda şey birikti, item birikti. Bunları bir satalım artık, nakite çevirelim. Ee, bundan sonra sizle kasanın durumunu anlık olarak paylaşıyor olacağım. Ya da en azından bölüm sonunda paylaşıyor olurum. Anlık belki zor olabilir ama bölüm sonunda paylaşırım. Ne kadar paramız var, satılacak ne kadar itemimiz var, bunlar ne kadar ediyor. Bunların hepsini artık görebileceksiniz. En azından takibi biraz daha kolay olur. Şimdi bir bölüm sonu konuşması yapalım. Evet, beşinci bölümü bitirdik. Yani ben bu kadar gidebileceğimi düşünmemiştim. Çünkü birçok muadil yayın var bu tarz videoları paylaşan. Hani gerçekten hakkıyla, emeğiyle bu işi yapan birden fazla kaliteli kanal var ve onların olduğu bir platformda kendime ben de yer edinmeye çalışıyorum kendi usulümce. Tabii burada beni izleyenlerin desteği gerçekten çok büyük. Sadece altı yedi video ile iyi bir izlenme oranına ulaştık. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Ee, yani beklemiyordum bu kadarını açıkçası. Daha alışamadım da. Yorumlarınızı okuyorum sürekli. Hani kısa videoya atmaya çalışırken biraz daha uzun olsun diyenler var. Sürekli drop gösterme, slot dönüşünü görmek istiyorum diyenler var. Memnun olan var, olmayan var. Tabii herkesi memnun etmek zor bir durum ama en azından eğlenceli vakit geçirelim istiyorum. Şimdi bir de videonun başındaki ben ve oyun içindeki ben olarak iki farklı karakterle çıkıyorum. Hani diğer beni ne yapacağız bilmiyorum. Ona siz çözüm üretin, onu uygulayalım. E, bu güzel desteğinize ben de bir çekiliş ile karşılık vermek istiyorum kendimce. E, beş x dört yüz K C'ye dağıtalım. Bunun için bir sponsorum olmayacak ama. Diğer E S N, yani direkt E S N kodu olarak vereceğim. E, çekilişe katılma koşulu olarak da kanala abone olup beğenmeniz ve yorumlara dört yüz K C yazıp Instagram adresinizi eklemeniz yeterli. Ekranda bir örneğini göreceksiniz. Bu formatta yazın lütfen. E, çekilişe katılım üç gün sürecek. E, on altı Ağustos gecesi yirmi üç elli dokuzda bitireceğiz. on yedi Ağustos günü de altıncı bölümde kazananları açıklayacağım. Şimdilik bu kadar dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.